Buraya bak ve en çok hangi pozisyonda uyuyorsun aralarından seç. Bu seninle ilgili çok önemli ipuçları veriyor olabilir. Pozisyon A'daki yani sırt üstü uyuyorsan beynin ben güvendeyim diyor. Bu duruş özgüveni ve hayatı olduğu gibi kabul edebilmeyi gösterir. Kendine ve başkalarına makul bir güvenin olduğunu söyleyebilirim. Pozisyon B'deki yani bebek pozisyonu, cenin pozisyonunda kıvrılarak uyuyorsan bu korunma ihtiyacının bedensel bir ifadesidir. Hafif bir gerginlik, duygusal hassasiyet ve yakınlık arayışına işaret eder. Çok görülen bir pozisyondur ve ben hassasım hem de derinim der. Pozisyon C, yüzü koyun uyuyorsan ben eylem insanıyım mesajını verir. Hareketi, kontrolü ve düzeni seviyorsun. Ama eleştiriye karşı hassas olabilirsin, sınırların senin için önemlidir. Pozisyon D'deki gibi yani yan yatıyorsan açıklık ve tedbir arasında denge kuruyorsun. Sıcak ve samimisin ama güven konusunda seçicisin. Kararlarını düşünerek verirsin ama kolay kolay da asla geri dönmezsin. Peki sen hangisisin ve doğru çıktı mı?